Galatasaray Taffarel ve Mondragon'dan sonra o kadar çok sayıda file bekçisi denemişti ki Cimbom'daki bu kaleci sorunu adeta öğrenilmiş bir çaresizliğe dönüşmüştü. Ve besbelli Fernando isimli bu Uruguaylı da onlarca başarısız denemenin bir başkasıydı. Aradan on iki yıl geçti. Nando o ikonik yeşil formasıyla sarı kırmızılılarla on iki yıl içinde tam on beş tane kupa kazandı. Fernando Muslera bugün itibariyle gerçek bir Galatasaray efsanesi. Bu süreçte eldivenleriyle tutamadığı tek şey akıp giden zaman oldu.
Bu olaya gelince abi, <laughs> işler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal.
Git kasayı öde ya da ödeme. Yok, bu sefer illegal iş yapmayacağım. Bu sefer ödeyeceğim. Ha, beyefendi, bu süt ödemek istiyorum.
Money line forms that way, infidel.
Kafir mi? Ananı sikerim.
Abi sen şu gülen adam değil misin?
Evet.
Abi senin tipini
Hangi takımsın? Fenerbahçe forması niye giydin?
İnsan neden hep aynı şeyi deniyor? Konuşma sus, bu oyundan bıktım bak.
Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu.
Ee, Ankara Escort üç T L göndermiş. otuz yıllık escort tecrübemize dayanarak bu işte iyi olacağını düşünüyoruz. Ücretli anlaşabilir. Siktirin, manyak mısınız lan?
Milletin babası der benim oğlum doktor olsun, benim oğlum ne bileyim yazar olsun, bir şey olsun. Sen niye abi bu çocuğa sporcu yapmaya çalışıyorsun?
İbn ayağında sıkıntı olmasın.
Ne oldu abi ayağına? E, ne oldu sana? Çok geçmiş olsun valla, bilmiyordum abi. Kaçta anlaşmıştık? beş bindi değil mi?
Evet.
Abicim biz her zaman sözümüzün eriyizdir. Sen belki başta bana inanmadın ama şöyle ben beş bin lirayı sana gönderiyorum. Vallahi gönderdim.
Oha! Lan oha! Oha! Şaka mı?
Yok abi gerçek, sen bana inanmadın. Çok teşekkür ediyorum.